Emma oldum. Emma da zaten en güzel kızlardan biridir. Arkadaşlar şimdi atlıyorum, atladım. Um. Şimdi deniz kızına dönüşeceğim tabii dönüşebilirsem. Zor dönüşüyorlar. İşte arkadaşlar Emma'nın deniz kızı hali. Şöyle. Şimdi arkadaşlar. Şöyle ben aşağı inmek istiyorum. İndim. Şimdi aşağıda size bir yer göstereceğim de o yer nerede? Yani o yer nerede? Arkadaşlar bugün yanımda zaten e, annem var. Evet arkadaşlar ben varım. Arkadaşlar annemin sesi birazcık kalındır. Arkadaşlar size şaka yaptım. Annem yok yanımda. <laughs> Arkadaşlar ya siz de inandınız mı? <laughs> Ay neresiydi o ya? Hızlı. Hızlı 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 çık hızlı. Bakayım az yukarıya bir çıkayım. Yüzeye bir çıkayım. Çıkayım. Bakayım gelmişiz mi? Gelmemişiz ya. Yanlış yere gelmişiz. İnşallah Türk vardır burada da. Diyecektim. Türk yok. Yani var mı bilmem de. Herhalde vardır yani arkadaşlar. Arkadaşlar yani varsa yani videoma katıl diyeceğim. Zaten her videomda öyle diyorum. Ba yani arkadaşlar bazı videolarımda öyle diyorum. Her videomda değil yani. Ee, bakalım. Ya arkadaşlar nerede? Bakayım şöyle yüzeye çek. Çık yüzeye. Çok mu uzaklaştık acaba ya? Uf, bu da yüzeyine, yüzeye çıkana kadar yani. Ya ben hızlanmadım mı ya? Hmm, sonunda çıktık yüzeyimize. De. Yüzeyimize çıktık. Herhalde şu tarafta. Şöyle şeyle ne alakaysa anlamadım. Yağmur yağıyor gibi bir şey mi vermek istediniz? Ya, ben orayı bulmadan hiçbir şey yapmam. Şurası mı? Herhalde orası. Orasıysa güzel. Arkadaşlar birazdan zaten şeye dönüşeceğim. Kurban etine. <laughs> Arkadaşlar burada da değilmiş ya. İlerliyoruz biz de böyle ama. Yani kaybolacağız diye korkuyorum. Ben orayı nasıl buldum ya? Bir kere bir şekilde bulduydum işte de. Ya ne yapıyorsunuz kardeşim siz orada ya? Ana benimle aynı. Holle. Holle. Ne yapıyorsun elle?
Holleler. <laughs> Holle değil ya Emma. Ya ben ne de arkadaş olsaydınız. Allah'ım kardeşim çıktım. İşte buldum arkadaşlar. Şöyle iyi bakarsınız görüyormuşsunuz. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Oraya gidiyorsunuz, ister deniz kızı ister işte bilmem ne. Oluyorsunuz bilmem ne bilmem ne arkadaşlar. İyi. Arkadaşlar gerçek hayatta gerçekten deniz kızı olmak istemişimdir bazen. Bazen ama. Ya hem şunu çık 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 zıpla zıpla çık zıplayarak çık. Çık zıplayarak çık. Oh tamam. Evet arkadaşlar. Oh mis gibi. Oley. Oh. Böyle olacaktı arkadaşlar. Buraya gelince böyle oturunca dönüşüyorsunuz işte. Arkadaşlar içeriden sesler gelebilir. O kadar özür dilerim ki yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ay, deniz buz mu oldu? Ay, ya, ya ben şu anda bir şeye dönüşmek istemiyorum. <laughs> Ama dönüşmek istemiyorum. Bakın beni zorlamayın. Dönüşmeyeceğim, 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 dönüşmeyeceğim. Ya dönüş Sara, Sarak. Ne alaka? Canım benim. Türk müsün? Türk müsün? Türk <laughs> Türk ölsün. Türk müsün? Ee, konuşamadım ya. Ölsün. Türk ölsün. Türk Türk müsün? Türk müsün? Ya kardeşim sen buraya nasıl çıktın? Ha böyle. Ne kadar güzel bir mantık değil mi? Yani. Hı. Sonunda. Oh arkadaşlar. İşte çukurumuza Windory. Windory. Ha o ne? O ne ya? O ne? O ne be? Aa. O ne? Ee, o ne? Anlamadım da ben. Nasıl yaptınız onu? Gerçekten nasıl yaptınız? Dur bakayım. Wind. Hadi ol. Hadi. Evet dönüştük sonunda. Ya. <laughs> Kardeşim bakın beni sinir etmeyin. Hadi. Hı.
Ay. Ay arkadaşlar. Hep beraber. Arkadaşlar söylediniz sanıyorum da. O yüzden hep beraber diyorum. Arkadaşlar yani. Ah. Ah arkadaşlar. Arkadaşlar burada işte Deniz kızı oynuyor. Şurada bitirelim. Ee, yüzümün güzelliğine bak. <laughs> Arkadaşlar yeniden girelim mi? Ne dersiniz? Bence girelim. Ben hemen yeniden giriyorum arkadaşlar. Çünkü ne yapacağım? Bakalım başka kız seçeceğim. Onlar nasıl? Tövbe estağfurullah. Ne yaptım ya? Bütün vücudum gitti. Tövbe tövbe. Kendin. Kend, kendin der ya. Kendin dedi. Ben de kendim oldum. Ya bana bakın ya siz. Siz bana bakın ya. Siz beni ne, ne, ne kandırıyorsunuz ya? <laughs> Bak hele bir daha giyeyim, bir daha giyeyim. Hı, neye dönüşeceğim şimdi? Anne neye dönüşeceğim? Neye dönüşeceğim? Neye dönüşeceğim? Hadi dönüş. Dönüşsene. Dönüş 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 lan dönüş. Ya dönüşsene. Ya dönüş dönüş. Dönüş aa dönüş. İyi. Yeniden gidiyorum. Bu sefer de bütün şeylerim havaya kalktı. Tövbe tövbe. E, Bella'yı seçelim. Bella. Yap. Nasıl bir şey ya? Bella Bella Bella. Bella Bella Bella. Bella da çok çirkin. Ya bu ne ya? Ben Bella'yı da seçmiyorum. Kella'yı da. Kella'yı da Bella'yı da. Kella'yı da Bella'yı da. Burada parçalanacağım ben. Hop. Ay şu olacaktım ben ya. Ne güzel. Neymiş ki o? Liza. Liza'yı seçiyorum. <laughs> Ay şarjım on arkadaşlar. Liza'yı seçelim böyle. Arkadaşlar biz seçelim. Sonra videomuzu bitirelim. Ricky'yi seçelim mi? Heh. Çok tatlıymış Ricky'miz de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada tatlış Ricky'mizle bitiriyoruz. Evet arkadaşlar hepinize bay bay. Evet arkadaşlar burada videomuzu bitirdik. <laughs> Abone olmayı ve like atmayı, like atmayı unutmayın. Öptüm. Bye.